Arkadaşlar merhabalar. Bugün dersimizde e, matematik e, birinci sınıf öğrencilerimiz için toplama işlemlerini göreceğiz. Toplama işlemi, e, işte kullanılan ifadeler, toplama işlemi nasıl yapılır, toplama işlemine nereden başlanmalı ve e, yirmiye kadar olan sayıların toplamı ve bu toplamayla ilgili çok basit problemler çözmeye çalışacağım. İnşallah dersimiz verimli geçer arkadaşlar. Hazırsanız hep beraber dersimize başlayalım arkadaşlar. Evet, dersimiz toplama işlemi. Önce yirmiye kadar olan sayıların e, toplamını bir halledelim. Şimdi arkadaşlar başladık dersimize. Evet, toplamları şimdi bir ve bir ne yapmış? iki eder demişiz değil mi? Doğru. Devam edelim. Şöyle görselleri gösterelim. iki ile iki dört eder. üç artı iki beş, beş eder. Arkadaşlar ifadelere dikkat edin. üç artı iki beş eder. Bakın yine bu sefer işaretlerle kullandık. üç artı iki eşittir beş. Tamam mı? üç artı iki, üç artı iki, şu artı iki, şu eşittir işaret. Evet, üç artı iki eşittir beş. iki artı bir üç eder ya da iki bir daha üç eder. Bunlar farklı farklı şekillerde isimlendirilebilir arkadaşlar. Aşağıdaki toplama işlemlerini yan yana yazalım demiş. Bakın iki karınca bir karınca daha kaç etmiş? üç karınca etmiş. iki uğur böceği, iki uğur böceği daha kaç uğur böceği etmiş arkadaşlar? dört tane uğur böceği etmiş. Devam edelim. Evet, bakın bunu bu sefer benim anlattığım gibi gösteriyor. iki artı iki eşittir dört eder. Devam ediyoruz. bir artı bir eşittir iki köpek eder. Bu en temel arkadaşlar. Bak ben hiç toplama yapamıyorum. Toplamada çok zorlanıyorum. Matematiğe karşı ilgim sıfır falan filan deyince işte bu videoyu izlerseniz sizi en temelden toplama işlemini çözmüş olacaksınız. iki artı iki dört eder. Alt alta arkadaşlar gösteriyor. Önce yan yana göstermiştik. Şimdi alt alta. iki artı bir, iki balerin, bir balerin. Bakın resimde de göstermiş. üç balerin eder. beş papağan, bir papağan da altı papağan eder. Bakın toplama işlemlerinde eşitliğin diğer kısımdaki mesela dört ve iki, dört artı iki eşittir altı demiş ya. Şu dört ve iki toplanan oluyor. Eşitliğin diğer tarafındaki e, sonuç ise toplam oluyor. Anlaşıldı mı? Burası önemli arkadaşlar. Mesela üst üste olan toplanan, altta sonuç ne oluyor? Toplam oluyor. Evet. Haydi devam edelim.
Bir kelebek, iki kelebek daha üç kelebek eder. iki ile bir de üç eder. Arkadaşlar toplamada değişme özelliği. Şimdi şöyle yapayım. iki parmak, üç parmak daha beş parmak eder değil mi? Değiştirsek üç parmak, iki parmak daha yine beş parmak eder. Yani değişen bir şey olmaz. Mesela bir ile ikiyi toplasak üç eder değil mi? iki ile biri toplasak da üç eder. Toplamanın değişme özelliği de bu. Yer değiştirme özelliği. Sonuç değişmez arkadaşlar. <clears throat> Evet, şimdi çok basit. iki tane e, elma ile bir tane elmanın toplamı kaç elma eder arkadaşlar? iki artı bir üç eder. Evet. dört balık, iki balık daha dört, iki balık daha. dördün üstüne iki tane sayalım. beş, altı. Yani D seçeneği olur. Evet. Aşağıdaki kelimelerden hangisiyle hangisi toplama işlemiyle ilgili değildir? Arkadaşlar burada hangi kelimeyi toplama işleminde kullanmıyoruz? Ben biraz önce size ifade ettim, kullandım zaten. Artı mı, ile mi, fark mı, daha mı? Mesela üç artı iki dört eder. beş ile ikinin toplamı yedi eder. dört, beş daha dokuz eder gibi. Burada bakın ben farkındaysanız üçünü kullandım, birini kullanmadım. Hangisini kullanmadım? Kullanmadığım kelime farktı arkadaşlar. Fark nerede kullanılır? Çıkarma işleminde kullanılır. Evet. Şimdi bu slaytımız bitti. Diğer slaytımıza geçelim. Heh, geçelim diğer slaytımıza. Evet, diğer slaytımıza geçiyoruz arkadaşlar. Devam ediyor dersimiz. Şimdi örneğe bakalım arkadaşlar. dört artı dört artı kaç tane arı var sayıyoruz. bir, iki, üç, dört. dört artı dört kaç eder? dördün üstüne dört tane sayarsın. beş, altı, yedi, sekiz. Her zaman küçük sayı sayın. altının üstüne kaç tane? üç tane karınca eklenmiş. üç tane sayalım. yedi, sekiz, dokuz. beş kelebeğin üstüne üç tane eklemiş. altı, yedi, sekiz. sekiz tane kalemin üstüne dört tane eklemiş. dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tamam mı? Evet, on üç oldu. Şimdi devam ediyoruz. Şu anda on üç oldu. Devam ediyoruz. Konunun işleyişi. Şimdi toplama işleminde ne yapmamız lazım? Öncelikle öğrencinin ilgisini çekebileceğimiz resimlerle işe başlarız. Tamam mı? İlgiyi topladıktan sonra yine devam ederiz. Evet, şimdi sizin onun için bakalım neler yapmışız. Bir elma, bir elma daha iki elma eder arkadaşlar. Bir elma ile bir elma iki elma eder dedik. Devam ediyoruz. Ha, bir ayıcık ile bir ayıcığın toplamı iki ayıcık eder. Aynı şekilde bir ayıcık artı bir ayıcık iki ayıcık eder. Arkadaşlar ne demiştik? Toplama işleminde top, e, toplamanın e, diğer tarafı ne oluyor? Toplananlar oluyor. Bir tarafında eşitliğin diğer tarafında toplam oluyor. Şimdi bir toplanan bir de üç toplanan var. bir artı üç ne yapar? dört eder değil mi? bir artı üç dört eder. Devam ediyoruz.
Evet, problemlere geçtik. Haydi bakalım. Şimdi arkadaşlar bu problemleri ben böyle buraya bırakacağım. Siz bunları kendiniz çözeceksiniz. Tamam mı? Bir daha göstereyim. Heh. Bakın şöyle fotoğrafını çekersiniz hatta. Tamam mı? Bunları defterinize yazıp çözmenizi istiyorum. Tabii bir problem çözerken öncelikle önemli olan ne? Problemi anlamak. Tamam mı? Heh. Ee, ne demiş? Gülü oldu. Annemin gününde iki tane anne gülü aldım. Şurası eksik çıkmış herhalde arkadaşlar. Hı. Anneler gününde annesine iki tane gül almış. Babası da üç gül almış. Kaç tane almış? Burada bir eksiklik var. Neyse onu hallettik, konuştuk. Geçelim. Heh. Şimdi arkadaşlar bazen toplananlardan biri verilmeyebilir. Yani e, biz burada toplananın diğerini nasıl buluruz? Mesela beş artı kaç sekiz eder? altı artı kaç on eder? yedi artı kaç dokuz eder? Bunun iki yolu var. Çıkarmayı bilmediğimiz için e, ekleme yöntemi. Yani eksilteceğiz. sekizden beş tane eksiltebiliriz. üç olur. Ya da beşten sekize kadar sayabiliriz. Sayalım. altı, yedi, sekiz. Kaç saydım? üç tane. Demek ki kutuya kaç gelecek? üç gelecek. altıdan ona kadar sayayım. yedi, sekiz, dokuz, on. Kaç tane saydım? dört tane saydım. yediden dokuza kadar sekiz, dokuz. Kaç saydım? iki saydım. Anlaşıldı mı? Evet, aynı şekilde ya da bak soruyu şu şekilde sorabiliriz. üçe kaç eklersem altı eder? Ya da altıdan kaç eksiltirsem üç eder. İki farklı şekilde. Ya üçten altıya kadar sayacaksın. dört, beş, altı. Ya da altıdan üçe kadar ineceksin. beş, dört, üç. üç indik zaten. Göstermiştim onu, tekrardan anlatmanın anlamı yok. Evet, yukarıdaki kelebek ve civcivlerin toplam sayısını bulalım. Kelebekler kaç tane arkadaşlar? iki, dört, altı tane. Civcivler dört tane. Az olan dört olduğu için altının üstüne dört tane sayıyorum. yedi, sekiz, dokuz, on. Anlaşıldı mı? Evet. Haydi bakalım. Devam ediyoruz. Az kaldı. beşin üstüne kaç tane elma eklemiş? dört elma eklemiş. altı, yedi, sekiz, dokuz. iki uğur böceği, dört uğur dört daha, dört tane uğur böceği muhtemelen. Kaç eder? dördün üstüne iki ekleyelim. beş, altı. Şimdi arkadaşlar üç tane çocuk. üç artı üç. Görsel olarak yapmış. üç artı üç, altı. üç artı beş, sekiz. Evet, yukarıdaki toplama işleminin sonucu kaçtır? beş ve üçü toplamış. Az olan üçtür. beşten sonra sayalım. altı, yedi, sekiz. yedi artı sekiz, yedi azdır. sekizden sonra yedi tane sayıyorum. dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Kaçmış sonuç? on beş. B şıkkı.
Evet. Şimdi e, dokuz artı ikiyi sormuş. dokuzun üstüne bakın yandaki toplama işleminin sonucunu bulunuz demiş. dokuz artı iki. dokuzdan sonra iki tane sayı on, on bir. Evet, gayet iyi gidiyorsunuz çocuklar. Bu işi çözeceksiniz. Şimdi ne yapacağız? Sıfırın etkisini göreceğiz. Sıfırı toplamada göstermedim. Onu da göstereyim. Sonra e, dersimizi bitireceğiz. Şimdi arkadaşlar. Evet, şimdi bir artı bir iki eder demiştik değil mi? üç artı üç altı eder demiştik. Bunları kullandık. İki kümede toplam kaç insan var demiş. Bakın burada beş var, burada üç var. İkisini bir araya getirdik. beş artı üç sekiz eder. Kullandık bunları. beş birlik altı birlik daha kaç eder arkadaşlar? on bir eder. on birin içinde de bir onluk bir birlik vardır değil mi? <clears throat> Şimdi onluk ve birlikleri işlemiştik. Bunu biliyorsunuz. Evet, bu şekilde devam edebiliriz. on üç artı beş işlemini yapalım demiş. Arkadaşlar on üç sayısı bir onluk üç birlikten oluşur. beş sayısı ise beş birlikten oluşur. Önce birlikleri toplayacağız. beş artı üç sekiz. Bir de aşağı düşer. bir onluk sekiz birlik yani on sekiz eder. Aşağıda yan yana da göstermiş. on üç artı beş on sekiz diye göstermiş arkadaşlar. Evet, on beş artı sekiz yirmi üç eder. Bunu şu şekilde anlatmış. bir onluk artı beş birlik altında sekiz birlik. sekiz birlik beş birlik daha on üç birlik eder arkadaşlar. bir onluk artı on üç birlik. Bakın ne yapmış? bir onluk parantez içinde bir onluk artı üç birlik yapmış. bir onluk bir onluk daha iki onluk yapar. üç birlik eklemiş. iki onluk da yirmi yaptığı için yirmi artı üç yirmi üç. Bakın aynen sağlamasını da ne yapmış arkadaşlar? Size burada yapıp göstermiş. Yani kafanızın karışmasına hiç gerek yok. Anlaşıldı mı? Şu tabloyu güzelce bakarsanız zaten anlayacaksınız. Şimdi arkadaşlar toplama işleminde sıfırın etkisi nedir? Sıfır ne yapar toplamada? Şimdi çarpmada sıfır yutar. Ee, ve toplama ve çıkarmada e, pek sıfırın etkisi yok. Şu şekilde yok. Şimdi üç tane çiçekle sıfır tane çiçek toplarsan yine üç tane çiçek olur değil mi? Aynı sayıyı verir. Şimdi bakın biraz önceki e, örneğe benzer bir örnek var. Bakın Ali'nin on beş kalemi var. Mehmet'in yirmi üç kalemi var. İkisinin toplam kaç kalemi vardır demiş değil mi? Önce kalem sayısı artmış mı azalmış mı ona bakacağız. Ne olmuş arkadaşlar? Bir araya getirmiş. Toplamış. O zaman kalem sayısı artmış. on beş ile yirmi üçü alt alta yazarak toplayalım. on beş sayısı ne yapar? bir onluk beş birlik yapar. yirmi üç de iki onluk üç birlik yapar. Alt alta toplarız. beş birlik üç birlik daha sekiz birlik. iki birlik bir, iki onluk bir onluk daha üç onluk. üç onluk artı sekiz birlik o da eşittir otuz sekiz yapar. Şu birlikleri onlukları görmeseydiniz direkt beş üç daha sekiz, iki bir daha üç, otuz sekiz olarak ifade ederdiniz.
Bir sayının ha, birkaç tane farklı problem yapmış. Biz çarpmaya geçmedik arkadaşlar. Onun için size bunu göstermeyeceğim. Heh. Aşağıdaki iki kümenin toplam kaç elemanı vardır? üç artı üç altı. Burada niye sekiz yazmış? Hatalı yazmış. Şunu düzeltelim. Evet, bakalım siz de farkına vardınız mı? Şimdi arkadaşlar ben bunda yanlış olanları düzelttim biliyor musunuz? Altında aferin ya da doğru yazıyordu. Güzel, yanlış yapıyordu. Ben onu düzelttim. Burada altı olması lazım. Yanlış yapmış. Biz düzeltelim. Bak yanlış bilemedin demiş. Gördünüz mü? üç artı üç aferin. altı olmuş. on dörtte kaçı toplasan yirmi dört olur? yirmi dörtten on dördü çıkarız. on olarak buluruz. Evet sevgili çocuklar, dersimiz bu kadar. Bu video size toplamayı en basit yoldan öğretti. En basit yoldan top, video sayesinde toplamayı öğrenmiş olacaksınız. Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Hoşça kalın çocuklar.